Merhaba sevgili Kartal çocuklar. Ben Cumhuriyet 2 Kreşi'nden Ayda Öğretmen. Bugün sizlerle matematik etkinliğini yapacağız. Evet çocuklar, hazırsanız etkinliğimize başlamadan önce kullanacağımız malzemelere hep birlikte bakalım. Rengarenk oyun hamurları. Evet çocuklar, öncelikle 6 rakamını hatırlayalım. Bu bir 6 çocuklar. Şimdi oyun hamurlarımızdan 6 rakamını oluşturalım. Öncelikle oyun hamurumuzu bu şekilde açıyoruz. Daha sonra 6 rakamını oluşturuyoruz. Evet çocuklar, bir tane daha yapalım. Aynı şekilde oyun hamurumuzu açıyoruz. Ve 6 rakamımızı oluşturuyoruz. Sizler de istediğiniz renkte oyun hamurundan 6 rakamını oluşturabilirsiniz. Bir bilmecem var çocuklar. Bahçede kırda dolaşır, evini sırtında taşır. Sizler bilmecenin cevabını düşünürken hep birlikte bir sonraki videoda cevaplayalım çocuklar. Kartal Belediyesi Kreş Müdürlüğümüzün bir sonraki videosunda görüşünceye kadar sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın.